Tarih verdim. Para çekmeyle alakalı o kadar videolar çektim. Yani çoğu insan inanmadı ama inanan arkadaşlar her zaman bizimle oldu ve büyük bir topluluğa, büyük bir kitlelerden sesleniyoruz. Ee, nereden baksanız ekibiyle de bir şekilde zaten anlaşmalarımız, bir şekilde canlı yayınlarımız olacak. Telegram'dan daha tam olarak belli değil. Ama dediğim gibi e, burada para çekme özelliği var. Ekrana yansıtacağım. Burada puanlar var dostlarım. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Hani dedim ya, bütün özelliklerin, bütün hepsinin detayına kadar yapmanız gerekiyor ki bu tiklerin hepsi açılsın. Zaten ekrana yansıtmış olacağım şu anda. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Gelin bunların hepsini yapalım. Nedir ne değildir. Hepsini yapın. Büyük bir güncelleme geldi ve bu güncelleme içinde e, Telegram'ın kendi sayfasında da yazıyor. Airdrop'un artık yeni gelen güncellemesi. E, bildiğimiz üzere Hamster Kombat para çekme ve bu para çekmeyi nasıl yapacağız? Nedir ne değildir? Bildiğiniz üzere dostlarım, Tonkeeper cüzdanını kesinlikle yapın. E, ton ödemeniz gerekiyor. İşlem ücreti ve komisyon ödemeniz gerekiyor. Ve bu komisyonları ödememeniz için, az miktarda ödemeniz için de kesinlikle Gate nokta i o hesabını da aşağı bırakacağım. Binance'i de bırakacağım. E, bu borsalara kayıt olursanız hem yüz dolarlık hem de Hamster Kombat'ın tişörtünü hem de Shiba'nın tişörtünü buraya paylaşmıştım. E, o tişörtlerden kazanabilirsiniz. Şimdi e, pasif gelirleri yapmanız gerekiyor. Şimdi bin bölü bir oranında da gelecek. Bunlar net bir şekilde olacak. Ben ne söylediysem hepsi tek tek gelecek. on beşine on sekizine kadar bunları net bir şekilde göreceğiz. E, pasif gelirleri yapmanız gerekiyor. Yani saatlik kazanç birinci olaraktan da. İkinci olarak o takvimlerin hepsini açmanız gerekiyor. Arkadaş davet etmeniz gerekiyor. En az üç tane. Yorum yapın. Yorum yapın güzel bir şekilde aşağıya. Ve yorum yaptığınız zaman da aşağıya e, onun cevap kısmına dostlarım direktmen linkini bırakın. Yapmayan arkadaşlar yapsın, en azından böyle referans kasmış olursunuz. Başarılar bölümünü yapın, tamamlayın. Ben de e, bu kendi hesabımdan sürekli sürekli yapıyorum. Benim on altı anahtarım var. E, bunu günlük olarak on tane on tane yapmaya çalışıyorum. Günlük on tane anahtarı yapmaya çalışıyorum. Yani bugün yirmi altı tane anahtar yapacağım. Dediğim gibi çık yap yapa yapa çık yap yapa yapa e, bunları geliştirdim. E, bu şekilde hem ban yememe durumunuz var. E, şayet dediğim gibi oyundan çık gir çık gir yaptığınız zaman sizi oyunun bir parçası olarak görüyor, gözüküyor. Ama şayet şu şekilde e, random bir sistem var. Yani anahtarı almanız için. Bu random sistemde e, net bir şekilde kendileri vermiyor. Kendileri oluşturmuyor. Yani sistem oluşturuyor. Sistemde on tane, yirmi tane, otuz tane, elli tane kendi belirledikleri bir kod yok. Yani bunu böyle bilmek lazım. En azından bu şekilde böyle bilmek lazım. Şimdi dostlarım gelin günlük kombaları, Hamster Kombat günlük komba, Combo, Hamster Kombat günlük şifre. Gelin bunların hepsini yapalım. Bunları yapmadan önce şunları söyleyeceğim. Motivasyonunuz eminim ki kırılmıştır. Eminim ki fazlaca bir heyecan yapıyorsunuzdur. Ee, videonun sonunda e, bir hesap kitap yapacağız. Fiyat, fiyat hesabı yapacağız. Ve şunu söyleyeceğim. Ben beş bin dolarlık alım yaptım ve yaptığımda da hiç emin olun bir şey yapmadım, yani çekinmedim, triplere girmedim. Çünkü ben bu airdropların beş bin dolar yatırsan da beş bin bir doları vereceğini net bir şekilde biliyorum. Ve bu kadar büyük bir kitle, büyük bir e, potansiyeli olduğu için de e, Binance'de listelendiği zaman da e, Binance'de listelendiği zaman ya da şöyle söyleyeyim size, M E X C'de listelendiği zaman beş katı, en az beş katı bekliyorum. Şimdi gelin dostlarım şöyle sizlerle birlikte ekrana da yansıtacağım bunu. Direkt ben buradan ekrana yansıtacağım. Günlük komboları gelin birlikte yapalım. Ee, yani gelin konuşalım edelim. Burada bir canlı yayın edasında. Bunların hepsini dostlarım yani sizlerle birebir yapmak istiyorum. Yani ben ne yapıyorum, ne ediyorum. Ben bu şekilde mesela e, biriktiriyorum. Influencer'ı bulamadım. Evet, Influencer buradaymış. Şimdi X Network'ı bulacağız. E, bu da herhalde Space bölümünde olması lazım. Cim, yeni yeni kartlar çıkıyor. Yani inanılmaz miktarı yüksek kartlar. Mesela on iki bine beş yüz e, saatlik kazanç veriyor. Bunlar çok az. Mesela geçen bahsettiğim kart şurada mesela. E, mesela şunu hemen bir aşağıya ineyim. Hamster Bank mesela. elli altı binlik şu anda saatlik kazancı var. Yani şuraya kadar kassanız sizin için yeterli olur. on altı level'a kadar kassanız ya da on beş on level'a kadar kassanız bile sizin için inanılmaz yeterli olacaktır dostlarım. Şimdi gelelim buradaki kartımıza. Bugünlük kartların e, çok düşük e, bir coin'e olduğu için bu kartların dostlarım vermek istedim sizlere. E, saatlik kazancı e, en azından coin miktarı az. O yüzden saatlik kazancı fazla ve e, coin'i de beş milyon adet kazandığınız için e, az bir miktarda fazla bir kazanç sağladığınız için dostlarım bunu paylaşmak istedim. Ve şöyle gelelim dostlarım sizlere. Bir hesap yapacağım gerçekten. Bu hesabın da net bir şekilde ortaya çıkacağını, aynı bu para çekmede net bir şekilde çıktığı gibi e, hesabında, kitabında dört yüz dolarlar, altı yüz dolarlar, bin dolarlara kadar alabilme şansınızın daha fazla olduğunu size söyleyebilirim. Neden bunu söylüyorum? Bak, para çekme özelliği de gelmiş burada net bir şekilde ve bu özelliklerin de hepsini tamamlayın. Zaten tik tik hepsini bunu göreceksiniz. Gelin e, mesela bunların hepsinden detaylı tek tek konuşacağız. Hepsine bakalım edelim, nedir ne değildir. Bu günlük şifreleri de deneyelim. Yani bunun hepsini tik tik yapmanız beş dakikanızı almaz. Yani bu böyle yani beş dakikanızı gerçekten de almaz. Gelin dostlarım bunu şu şekilde yapalım. Yani siz de görün. Ee, bunu dostlar gelin fiyatıyla alakalı konuşalım. Yani fiyatıyla alakalı konuştuğumuz zaman şuna bir inanın öncelikle. Ya benim hesap kitap yaptığım zaman fiyatını böyle net bir şekilde belirlediğim zaman ve e, Gate nokta i o'da şu anki fiyatına baktığım zaman ve arzına en azından odaklandığım zaman, White Paper'da da zaten bu arz yazıyor ki kesin konuşmak gerekirse, yani şu anki Alacağınız iki milyon saatten ve bin bölü birden hesapladığımız zaman bu iki bine tekabül ediyor. Yani dört milyonunuz varsa bu dört bine tekabül ediyor. Yani bunu ona göre hesaplayabilirsiniz. Şayet burada seviyenin önemi olacak mı? Seviyenin gerçekten önemi olacak. Yaptığınız her hamlenin, her şeyin önemi olacak. Yani başarılar bölümünde para kazanma, para çekme butonunda da gördüğünüz gibi her şeyin bir faydası, her şeyin bir özelliği olacak. Yani şurada net bir şekilde konuşmak gerekirse, yani en önemlisi şu. Yani sizin dört yüz dolar mı için bunu yapmak istiyorsunuz? Yani dört yüz dolara gerçekten aldığınız zaman mutlu mu olacaksınız? Bu sizi tatmin mi edecek? Etmeyecekse ne gör, görmüyorsanız da ne kadar alacağınızı, yani şunu söylemek lazım. Bu günlük görevlerin hepsinin, başarıların hepsini yapman gerekiyor. Yaptığın zaman da kendini böyle mutlu etmen için, tatmin olmak için, değil mi? En azından bunların hepsini tek tek yapmak lazım. Yani, e, emek göstermezsen kazanamayacaksın. Bu bir kesin. Yani bu mesela bir önceki bisiklet oyununda gösterdiğim gibi o anahtarların önemi çok fazla olacak ki o yüzden ilk sıralarda şu anda anahtarlar. E, baktığımız zaman, e, bu anahtarları ne kadar çok arttırırsanız, ne kadar çok günlük görevleri vesaire vesaire gruplardan bunları alırsanız dostlarım, sizin ne olacak? Yararınız olacak. Bu sefer bin dolardan daha fazla kazanma özelliğiniz olacak. Yani en azından dört yüz altı yüz dolar alan bence öpsün başına koysun. Kazanma şansı var mı? Var. Ve bu adamlar, e, videonun başında açıklamadım bunu ama bu adamlar Binance'e girmek için para topluyorlar. Yani açıkça bunu söylemek lazım. Açıkça net bir şekilde bunu söylemek lazım. Videonun başına koyacağım bunu. Diyeceğim ki Binance'e bu adamlar para toplamak için para biriktiriyorlar. Para topluyorlar. Sağdan soldan para topluyorlar. Bunları yapmaları lazım. Binance'e girmek bir milyon dolar yani. Nereden baksanız. Yani, yani şu anda pre-market'e gözüküyor. Ne çekilebiliyor, ne şey yapılabiliyor. Ve adamlar oradan alamayacaklar. Bu adamlar, e, evet büyük isimler mi bilemiyor yani şu anda kimse. Yani o yüzden bu adamlar Hamster Kombat Binance'e girmek için para topluyor. Reklamlardan, sağdan soldan ve gerçekten de büyük gelirler mi? Büyük gelirler. Doğrusunu konuşmak lazım. Videonun başında söyleyecektim, bunu unuttum. Ee, bir sonraki videoda daha detaylı ve, e, daha önemli bir şekilde konuşacağız şeyleri, para çekme özelliğini. Dediğim gibi Tonkeeper yaparsanız da sizin için inanılmaz güvenilir olur ve Ton hesabınızda direktmen daha kolaylıkla aktarıyorsunuz. Telegram cüzdanında bu kolaylık sağlamıyor çok fazla. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar da hoşça kalın dostlarım.